Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber uzun aradan sonra kendi hesabımdayım arkadaşlar. Şu kadronun son halini bir size göstereyim ki artık hesabı görün yani hep farklı hesaplarda videolar çekiyorum. Uzun aradan sonra dediğim gibi kendi hesabımdayım ve bu hesapta yine çılgın bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu hesapta şimdi çarkı çevir çıkanı yap challenge yapacağız. Ama ben çok korkuyorum gerçekten, inanılmaz zorlu görevler var. İlk çarkımızı çeviriyoruz. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakalım Koray'ın FIFA Mobile görevi ne olacak? Haydi abi, güzel bir görev, güzel bir görev, güzel bir görev, güzel bir görev. Hayır hayır, ilk görevden nasıl bu kadar zorlanabiliyoruz? İkisi de zor ki bu görevlerin. 80 artı 85 SBC'den toplam artı 9 gelmesi lazım. Bu ne demek arkadaşlar? Şimdi ben 80 artı 85 SBC'yi zaten videodan önce hazırladım. Bunların paketlerini açacağız. Birler basamağı eğer 90 artı oyuncu gelmezse, 90 artı olursa mesela 90 olursa 10 olur, 91 olursa 11 olur. Ama 90'ın altındaysa, yani direkt 80'in üstündeyse 85 ise mesela 5. Birler basamağındaki sayıların toplamı toplam 89 değil 9 olmak zorunda. Yani direkt toplam 9 olması lazım. Diyelim buradan 84 çıktı, diğerinden 85 bile çıksa okey yani. Umarım buradan direkt 84'ü bulabiliriz. Eğer 80 çıkarsa işimiz gerçekten çok zor. Lütfen 80 verme. Allah'ım lütfen, cezasının da ne olduğunu hatırlamıyorum ki. Gerçekten çok büyük sıkıntı ama çok büyük bir ceza çekeceğiz. Birazdan ona da bakarız arkadaşlar. Haydi bakalım, güzel bir görev. Lütfen zorlama beni kankam. Abi 81 geldi. Şu anda 88 gelmesi lazım, yoksa cezayı çekeceğiz chat. Abi cezayı hatırladım. 99 yan oyuncuyu sildi. Hayır. Hayır. Ben buna izin vermem. 88 ve üzeri bir oyuncu lütfen gelsin. 88 bir sürü oyuncu var. Lütfen 88'lik bir oyuncu gelsin. Lütfen, rica ediyorum şu anda. Gerçekten lütfen gelmesi lazım. Hadi abi lütfen. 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 Abi yapma ya. Arkadaşlar 99'luk oyuncuyu siliyoruz şu an. Direkt Roberto Carlos'a basacağım. Beyinsi direkt Roberto Carlos arkadaşlar. Bastım gitti. Vallahi bastım gitti yani. Hiç düşünmeden bastım. Yani ben cezamı çektim arkadaşlar. Ceza çekmeye de inşallah devam etmem. Lütfen çok zorlama beni lütfen. Çok zorlu görevler istemiyorum. Lütfen çok zorlu görevler istemiyorum. Ne geliyor? Ne geliyor? Ücretsiz paket görevi kalabilir, kalabilir, kalabilir. Ne geliyor? Ne görev? Nasıl bir görevmiş? Bakıyoruz arkadaşlar hemen. Ücretsiz paketten artı 65 gelmezse 250.000 coinslik paket aç. Güzel bir görev açabiliriz. Yani 250.000 coinslik paket açmak zaten görev olarak da gelebiliyordu. Ceza olarak da gelsin. Sıkıntı yok yani, çok da önemli değil. Hemen ücretsiz paket açıyoruz. Bu arada görev önerilerinizi yorumlara yazın. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da yorumlara yazıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olup bildirimleri açarak da muazzam videolar da kaçırmazsınız arkadaşlar. Bu kanala her gün ama her gün video yüklüyorum ya. Gerçekten inanılmazım. Bayağı video yüklüyorum yani. Sen de abone ol, bildirimleri aç hadi. Oha, 45 avantaj puanı geldi lan. Kesin yüksek bir şey gelebilir ha. Aa, 60 geldi. 250.000 coinslik paket açmak zorundayım şu anda. Ya neden ya? Gerçekten var ya, 250.000 coinslik paketten şu anda korkmaya başladım. Büyük cezalar çekmek istemiyorum. Lütfen buradan güzel bir şeyler gelsin. Lütfen oyuncu destesi açılıyor. Lütfen zorlama beni.
Lütfen zorlama beni. Oha. Bir dakika. Hayır. Elit gelirse güzel olur. Cezası yok ama gelirse güzel olur. 77'lik bir oyuncu geldi. Vay be. Vallahi şanslı bir paket daha biraz. 2 tane gümüş çıkması falan garip geldi. Normalde 5 tane bronz direkt çıkıyor çünkü. Bakalım buradan ne gelecek? Ücretsiz paket gelmesin yine. Abi ücretsiz paket gelmesin. Uğraştırma beni. Gerçekten uğraştırma beni ya. Abi ücretsiz paket geldi. Hemen bir daha çeviriyorum çünkü başka ücretsiz paket yok zaten oyunda. Bir de reklamlı var, onu da izlemeyelim. Hadi abicim zor bir görev verme bana. Zaten görev kalmadı abi. Hayır, ben bu görevi gerçekten yapmak istemiyordum. Cidden bu görevi yapmak istemiyorum abi. Bu nedir? Artı 76 çıkana kadar 50.000 coins paket. Abi inşallah çabuk çıkar. Vallahi uğraşmak istemiyorum. Lütfen direkt elit ver, bitirelim bu işi ya. Abi artı 76 çıkana kadar açacağız. Hızlı hızlı açalım. Vallahi bu var ya bitmez bitmez. Gerçekten bu bitmez. Bakıyorum 70 geldi. Oho abi sürekli 70 gelecek şimdi bütün coins bitecek ya. Gerçekten bütün coins bitecek arkadaşlar. İnanılmaz şeyler yaşıyoruz şu anda. Hemen bir tane daha açıyorum. Bakalım 72 geldi bu sefer. Bir tane daha açacağım. Artı 76 çıkana kadar, 76 ve üzerinde bir oyuncu çıkana kadar açmaya devam edeceğim. Yani arkadaşlar sonsuza kadar devam edeceğim gibi geliyor şu anda. Lütfen artık çıksın. Gerçekten bitmeyecek bu çünkü. Bu asla bitmeyecek gibi duruyor. Gerçekten bitmeyecek gibi duruyor. Lütfen bitsin artık. Abi yine 72 geldi. Şaka mı bu? Lütfen gelsin artık bir şeyler. Güzel bir şeylerin çıkması lazım şu anda. Lütfen hadi oyuncu paketi güzel bir şey ver. Lütfen güzel bir şey çıksın. Artık ver 76 ve üzeri bir oyuncu. Lütfen, çok zor değil. Yes be, 82'lik Boateng çıktı. Oha yok artık. İyi oldu lan. Vallahi <laughs> güzel çıkardık ha. Yemin ediyorum güzel çıkardık. Bir daha bir görev gelmesin lütfen. Evet, şu anda ne geliyor? Şu anda ne geliyor? Abi 80 artı 85 SBC'si gelmesin arkadaşlar. Ben çıkmış görevleri sileyim ki bir daha gelemesin. Arkadaşlar bayağı az görev kaldı zaten. Bakalım şu anda hangi görev gelecek. Çok zorlanmak istemiyorum. Haydi bakalım ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? 3 tane 250k paket aç. Cevabı neydi bunun? Bunun görevi neydi? Bunun cezası neydi? Bir dakika çok merak ettim. Elit gelirse gözün kapalı oyuncu al. Abi daha yeni elit geldi, inşallah gelmez. Elitin gelmesi ceza yapmışım oğlum, ben hiç böyle cezalar yapmazdım. 3 tane açmak zorundayım. 3 tane açana kadar hiç elit gelmemesi lazım. Şu anda elit gelmemesini diliyorum. Lütfen elit gelmesin. Gözüm kapalı nasıl bir oyuncu olursa olsun alıyorum çünkü. Bütün coins'im bitebilir. Hesapta da az coins yok. Elit gelme, elit gelme, elit gelme. Elit gelmesi şu an zarar olur çünkü. Hadi abicim devam edelim. Son 500.000 coins daha, yani 2 paket daha açacağım. Hadi abicim lütfen çok fazla zorlama beni. Lütfen. Hadi yükselme çok. Aynen 71. 71'de kal. Aynen aynen aynen. Hemen bir tane daha açıyorum. Full 71 gelmesi gayet güzel oldu. Son paket. Bakalım arkadaşlar elit gelecek mi? Gelmezse çok ama çok iyi olacak. Hadi lütfen gelme. Elit gelme, elit gelme, elit gelme, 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 gelme. Mehmet Yam geldi bu arada. Fenerbahçe'nin yeni transferi Mehmet Yam geldi. Elit de gelmemiş oldu arkadaşlar bu durumda. İçimiz rahat. Hemen bir paket daha açıyoruz. Bakalım bu paketten ne gelecek arkadaşlar. Umarım çok fazla zorlanmayız. Bakalım neler olacak.
Abi artı 76 çıkana kadar yine mi paket açacağız yoksa başka bir görev mi? Arkadaşlar ben bütün görevlerimi yapıyorum. Sizler de bir like atarsanız sevinirim. Eğer en azından eğleniyorsan bir like at kankam, daha fazla böyle video gelmesini istiyorsan. Haydi bakalım şimdi görevimize gelecek. Çok zorlama lütfen. Gerçekten çok zorlama şu an. Çok zorlamana gerek yok. Hadi abi zorlama beni, zorlama beni, çok zorlama. Abi aynı görev yine mi geldi? Aynı görev yine mi geldi? Galiba aynı görev yine geldi. 3 tane 250 binlik paketten elit gelirse yine yapıyorum abi. Bu görev aynı anda gelirse yaparız. Çünkü bu görevi 2-3 kere açabiliyoruz. Yani arkadaşlar büyük sıkıntılar içindeyiz. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım. 70, 70, 70, 70. Oh be oğlum vallahi gelmiyor ama ben direkt zarar ediyorum ki zaten. Gerçekten coins kalmadı ki zaten hesapta. Hadi abi lütfen zorlama beni. Lütfen beni zorlama. Hadi abi 70 güzel, düşük geliyor, düşük geliyor. Oh tamam tamam tamam. Son paket. Buradan da gelmezse var ya köşeyi döndük anasını satayım. Yemin ediyorum var ya mükemmel olur gelmezse. Hadi buradan da gelme. Hadi buradan da gelme. Ve buradan da gelmedi arkadaşlar. Ben son kez çevirmeyeceğim. Son bir görev var. O görev gelene kadar çevireceğim ama o görev de gelmiyor yani inanılmaz bir şekilde. Bakalım şimdi gelecek mi? Evet. Hayır yine gelmedi. Yine artı 76 çıkana kadar. Abi yine artı 76 çıkana kadar paket aç geldi. Yani nasıl çıkaracağız bilmiyorum. 50k paket açacağız artı 76 çıkana kadar. Bu görevi de yapabiliyoruz. Bu görevi de yapmak zorundayız. Gerçekten inanılmaz görevler arkadaşlar. Yani inanılmaz gerçekten. Vallahi billahi böyle bir şey yok. Haydi abicim artı 76 çıkana kadar bu paketleri açacağız. Bakalım paketlerden ne gelecek. Haydi. 70 iken geldi oğlum, o Barcelona'lı oyuncu var ya para ediyor olabilir. Buradan o parasını çıkarmışızdır. Haydi bakalım artı 76 lütfen çabuk gelsin. Ben bunları açmaktan artık... Abi coins'im kalmayacak. Lütfen gelsin artık 76. Zaten direkt 50.000 coins gidiyor yani. Direkt net zarar ediyoruz. Hadi lütfen artık gel. Abi hep 70 geliyor ya. Gerçekten inanılmaz şanssız geliyor arkadaşlar. Lütfen artık gelsin bir şeyler. Gerçekten rica ediyorum hadi. Aha 75 geldi. Ya 75 geliyor gerçekten şaka gibi. Lütfen 76 veya üzeri bir oyuncu. Lütfen 76 veya üzeri bir oyuncu. Şimdi 74 geldi. Gerçekten bitmiyor. Şaka mı bu abi? Bitmiyor ya. Video bitmeyecek abi. Hadi lütfen gelsin. Artık gelsin. Ya 71 geldi. Gerçekten sinirim bozulmaya başladı. Lütfen artık güzel bir görev gelebilir mi ya? Güzel bir görev diyorum. Güzel bir oyuncu çıksın. 76 ve üzeri bir oyuncu çıksın artık hadi. Abi şaka mısın sen artık, hadi versene bir oyuncu. Gerçekten delireceğim ya. Çıkmıyor abi. Asla çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Aha tamam, Banega geldi. En azından elit oyuncu çıktı arkadaşlar. Haydi bakalım son görevimizi çeviriyoruz. Bakalım bu görevden ne gelecek arkadaşlar, hep beraber göreceğiz sizlerle beraber şimdi. Ve 3 tane 250k paket mi geldi yine? Yoksa 10 tane 250 bin coins'lik paket açacağım ve ne görev?
Artı 84 gelmezse gözüm kapalı oyuncu alacağım. 10 tane 250k paketten bence gelir arkadaşlar. Gelmezse de gerçekten yazıklar olsun artık. Gözüm kapalı da oyuncu açarım ve batarım yani. Cidden batarım. Lütfen direkt Van Dijk falan gelsin. Lütfen, bir sürü oyuncu var oyunda zaten. Hadi abi, bu biri de arkadaşlar çıkmadı. İkinci açıyorum. Toplamda 9 tane daha açacağım. Eğer gelmezse gözüm kapalı oyuncu açacağım ve bronz oyuncu 10 milyon coins'e bile alabilirim. Gerçekten inanılmaz. İkinci paketten de gelmedi. Şu an üçüncü paketteyiz. Lütfen. Lütfen ama lütfen. Lütfen ama lütfen. Sadece lütfen diyorum. Ver bana. Hadi lütfen. Direkt tümünü aç. Abi ver bir 84 artı ver. Elit bile vermiyorsun. Dördüncü paket. Gerçekten çok büyük sıkıntı. Lütfen artık versin. Gerçekten vermen lazım. Hadi abicim. Güzel bir oyuncu. Ya yeter abi, cidden vermiyor ya. Beşinci paketteyiz herhalde arkadaşlar. Tam sayamadan bunu 5. olarak düşünüyorum. Bakıyoruz. Hadi lütfen. Abi gerçekten bu şaka mı ya? Lütfen ya. 6. paket. Coins bitti ki zaten. Coins kalmadı ki zaten. Benim başka görev yapmama gerek yok. Gerçekten gerek yok. Bu ne ya? 7. paket. Elit bile gelmiyor abi. Sinirlendim şu anda. Gerçekten sinirlendim arkadaşlar. 7. paket açılıyor. Lütfen artık bir oyuncu. Hadi. Görev artı 84 müydü, bana böyle geliyor? Abi gerçekten şaka gibi. Çıkarttık lan. Yemin ediyorum çıkardım. Yok artık. Arkadaşlar bakalım ne olacakmış. Bakalım eğer çıkmasaymış ne olacakmış. Bu arada çıkmasaymış bunları da açmam gerektiği için açıyorum. Bakalım eğer çıkmasaymış ne kadar zarar edecekmişim. Bir de Pepe çıkardık. İnanılmaz. İki kere elit üst üste çıkardık. Rakitic'i de çıkarmam gerçekten güzel oldu. Şimdi pazara bir bakıyorum chat. Pazardan abi hemen rastgele aratıp bir dakika 77 rating aratılmış durumda. Böyle aratıyorum rastgele, tamamen yeniliyoruz. Ve bir kez daha yeniliyorum. Şimdi arkadaşlar kaydırıp duruyorum. Kaydır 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 kaydırmaya devam ediyorum. Kaydırmaya devam ediyorum ve tıklıyorum bakalım. Abi yanlış yere girdim. Sat kısmına girdim. Neyse, çıkardığımız oyuncuların değerlerine bakalım. Mane çıktı. Rakitic çıktı. Boateng çıktı ama biz bayağı bir zarar ettik. Yani bunların çıkmasının hiçbir anlamı yok. Tekrardan yapıyorum. Az önce yapamadım çünkü. Hadi abicim hadi. Tıkladım bakalım. Bir türlü tıklayamadım arkadaşlar. Hep yanlış yere girdim. Tekrar yeniledim. Şimdi tıkladım bakalım. Oha! Bütün coins'imiz yok oldu yuh. Abi cidden yeter artık, ben bu videoyu niye çekiyorum? Pozisyonuna girecektik arkadaşlar ama oraya girmedik. Oha abi 5 milyon 400 bin coins gidiyormuş neredeyse. Cidden inanılmaz. Her neyse arkadaşlar, burada videomun sonuna geldik. Kanala abone olup video like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Neredeyse batıyormuşuz. Kadromda gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada videomun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu unutmayın. Ve arkadaşlar şansımızdan artı 84 Rakitic geldi. Eğer gelmeseydi vallahi billahi 5 milyon daha gidiyormuş yani. İyi ki gitmedi arkadaşlar. Coins bitiyordu yani. Hoşçakalın, sizleri seviyorum ve bay bay.